Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalıma hoş geldiniz. Sizler için güzel bir videoyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Gökberk Demirci Instagram sayfasında canlı yayın açtı ve herkesi iki bin yirminin iki bin yirmi bir kutlamasını tebrik etti arkadaşlar. Hayranlarına mutlu yıllar diledi oyuncumuz ve muhteşem sözleriyle, yepyeni görüntüleriyle sizler için yeni bir paylaşım yapacağına ve iki bin yirmi birin herkese şans getirmesini diledi. Evet arkadaşlar, bu ve daha fazla bilgiler için, daha fazla yepyeni haberler için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.